Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size tereyağda yumurta nasıl yapılır çekeceğim. Çok basit gayet. Bir de bunu yapmak istedim. Ben hemen malzemeye geçiyorum. Arkadaşlar gayet basit. 3 tane yumurta. Arkadaşlar bir yemek kaşığı tereyağı. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Bir de biraz da tuz var. Arkadaşlar hemen ben kırmaya geçiyorum. Bir tane örnek olarak kırıyorum. Şu şekilde alıyoruz. Evet arkadaşlar. Devamlı kırmaya devam edeceğim. Arkadaşlar tereyağını atıyoruz. Bu şekilde. Devamlı keseceğim. Biraz erisin. Şu anda arkadaşlar yumurta hazır. Göstereyim size şöyle. Harika görünüyor. Arkadaşlar ekmek vasıtasıyla ekmeğinizi bandırıp yiyebilirsiniz. Ben şu sarısından biraz tadacağım. Bakın nasıl olmuş. Evet arkadaşlar bakın. Şu şekilde. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Herkese tavsiye ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Gayet basit. Herkesin yaptığı. Öteki günde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.